Seven sevdiğini unutmaz, unutamaz. İstese de unutamaz. Seven sohbetini sevdiğiyle yapar. Sevdiğiyle sohbet etmeyi sever. Ondan ayrılınca ne olur? Üzülür, sıkıntı duyar. Onsuz olamaz. İstese de onu unutamaz. Ne yaparsa yapsın, onun hesabını yapar. Biri birini seviyorsa bunu biliyor. Sevmişse bunu biliyor. Sevmeyen, Allah hiç kimseyi bundan mahrum etmemiş, herkese bu duyguyu tattırmıştır. Sevme duygusunu. Yatıyorsun aklında, kalkıyorsun aklında, konuşuyorsun aklında, çalışıyorsun aklında, kazanıyorsun, harcıyorsun aklında. Sürekli ne yapmak istiyorsun? Onu razı etmek istiyorsun. Sen onu seviyorsun, onun da seni sevmesini istiyorsun. Buradan Allah neyi öğretiyor bize? Ben iman ettim, ben Allah'a iman etmişim, Allah'ı her şeyden çok seviyorum dediysen, eğer o hali yaşamadınsa yalancısın demektir. En az o hali. Bir de zahiri sevgiyle manevi sevgi arasında bir fark vardır. Hakiki sevgiyle mecazi sevgi arasında bir fark vardır. Eğer herhangi bir şeyi sevdiğimiz gibi Allah'ı seversek, Allah'ı mecazi bir sevgiyle, beşeri, nefsi bir sevgiyle sevmiş oluruz. Allah bu sevgiyi kabul etmez. Onu hakiki sevgiyle, yani iman ile sevmemiz lazım. Zahiri olarak sevdiğinde, mecazi olarak, nefsi olarak sevdiğinde ne diyorsun? Bu benim olsun diyorsun. Bir şeyi neyi seversen sev, onun sana ait olmasını istersin. Onun senin emrinde, senin hükmünde olmasını istersin. Eğer biri Allah'ı sevdiğini iddia ediyor, Allah bana dünyada her türlü nimeti versin, hiçbir sıkıntı, hiçbir musibet, bela vermesin, ahirette bana cenneti versin, en güzel sevdiklerine yaptığı muameleyi yapsın diyorsa, bu nefsani bir sevgidir. Bu iman değildir. Bu nefsin kendisi için Allah'ı sevmesidir. İman nasıldır?
Gerçek manada hakiki bir sevgiyle Allah'ı sevip iman etmek nasıldır? Nefsi için sevdiğinde benim olsun der ama hakiki bir sevgiyle iman ettiğinde ben seninim der. Allah'a sen benimsin demiyor, benim ol demiyor. Ben seninim der. Allah'a sen benim için şunu yap, bunu yap demez, diyemez. Sen bana neyi emrediyorsun ya Rabbi der. Sen benden ne istiyorsun ya Rabbi der. Ben senin için olmak istiyorum. Ben seni razı etmek, sana abd olmak istiyorum der. Sen benden ne istiyorsun? Ben öyle yapayım der. İkisi birbirinin tam tersidir. Nefis ile sevmek, ruh ile sevmek birbirinin tam tersidir. Evet, biri yani nefis olarak sevdiğinde ne diyor? Sen bana ait ol, sen benim arzularımı, isteklerimi yerine getir der. Ama iman ile, ruh ile seviyorsa ne der? Evet, senin bana emrin nedir ya Rabbi? Ben seni razı etmek istiyorum. Evet, ibadet mi istiyorsun? Seni zikretmemi mi istiyorsun? Sana secde etmemi mi istiyorsun? Seninle sohbet etmemi mi istiyorsun? Sana dua etmemi, senden istememi mi istiyorsun? Senin için fedakarlık yapmamı mı istiyorsun? Malımı sarf etmemi mi istiyorsun? Senin için sabretmemi, affetmemi mi istiyorsun? Senin için canımı vermemi mi istiyorsun? Evet ya Rabbi diyebilen mümindir. Gerçekten iman etmiştir. Yoksa işte ben ibadeti yaptım, hadi bana şunu ver, bana bunu ver. Bu kadar ibadet yaptım, bana bir şey vermedin. Karşılığını vermedin. Sen Allah'ı sevmiyorsun. Sen nefsini seviyorsun. Allah senin nefsinin arzularına, isteklerine cevap vermeyince isyan edersin. Allah'ı kabul etmezsin. Evet, sorunumuz gerçek manada iman etmemek, edememek, yani gerçek manada Allah'ı sevmemiş olmamızdır. Evet, bu sevgiyi, bu imanı kazanmak için mutlaka çaba gayret sarf edip bunu kazanmamız lazım. Öyle ki Allah deyince gönlümüzde hiçbir şey kalmasın. Eğer biri Allah'ın rızasını kazanırsa, Allah'ın sevgisini kazanırsa, Allah onu severse, kendini Allah'a sevdirirse, onun bütün kainat içinde kazanmadığı bir şey olur mu? Eğer biri Allah'ın sevgisini kaybederse, onun kazandığı bir şey olur mu? Olmaz.
Aslında bunu bilmeyen, anlamayan, anlamayacak olan hiç kimse yoktur. Önce bilmemiş olur ama öğrenince, eğer bunu yapmıyor ve yapamıyorsa, bunun için çaba gayret sarf etmiyorsa, ne yapıyor? Ben iman ettim deyip Allah'ı kandırmaya çalışıyor. Ama sadece kendini kandırır. Çünkü bunu anlamamak mümkün değildir. Allah onu bunun için yaratmıştır. Kendisine abd olsun diye, aşık olsun diye, maşukunun peşinden koşsun diye. Evet, neden ısrarda hep abd olmayı anlatıyorum? Yaratılışın gayesi budur da ondan. Evet, hayatta Allah önümüze neyi getirirse getirsin, orada bir kazanma imkanı vardır. Allah'ın rızasını kazanma imkanı vardır. Sevgisini kazanma imkanı vardır. Bunun için huzurda olduğumuzu unutmamamız lazım ki onu görebilelim, anlayabilelim, gereğini yapıp kazanabilelim.